Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Kaan ve bugün sizinle birlikte yepyeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Kanalımın ilk Brawl Stars videosu. Açıkçası biraz heyecanlıyım. Yani nasıl yani nasıl <laughs> Brawl Stars kanalımın ilk Brawl Stars videosu. Ee, neyse arkadaşlar, hemen çok vakit kaybetmeden e, videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videoda Brawl Stars'ta şu anlık on üç bin beş yüz altı kupadayım. Bir dakika, telefon düştü, tamam. Şu anlık on üç bin beş yüz altı kupadayım. Ee, artık on dört bin kupaya doğru adım adım ilerlemeyi düşünüyorum. Bu arada arkadaşlar, arkadaşım Safa'nın kanalına da gidip bulabilirsiniz. Safa'nın maceraları diye. Safa şu anlık dün gece bizde kalmıştı. Dün bayağı bir video çekmiştik. Hem onun kanalına hem benim kanalıma gidip izleyebilirsiniz Safa maceraları yazıp. Şu anda hatta bir, bir saat ya da yarım saat önce gitti. O yüzden ben de tek başıma kaldım. Tek başıma da şu anda Brawl Stars videosu çekeceğim. Onunla Brawl Stars çekecektik ama işte yani aklımıza gelmedi. Bir ara kanka gel dedi çekelim, sonrasında unuttuk. Bakalım bu konuşma bir dakikada. Şimdi arkadaşlar çok vakit kaybetmeden ben hemen şöyle savaşçımı seçip başlamak istiyorum da kimi seçsek? Ee, hadi Brock'u seçelim. Arkadaşlar büyük oyun av partisi gelmiş. Büyük oyuna da bu map'te yani Brock oynanmaz. O yüzden ben Jessie'mi alıyorum. Bu arada biraz oyunun sesini kısalım. Tamam, şu kadar iyidir. Jessie'yi aldım. Bu arada arkadaşlar yeni karakter Colette geliyor. Arkadaşlar bu arada o kadar on üç bin beş yüz altı beş yüz üç kupadayım. Daha Jack'im Jack'im yok. Nani'm yok. <laughs> Yani bayağı şanssız bir hesaba sahibim. Yeni karakter Colette geliyor. Ben e, nasıl buldunuz? Bana sorarsanız ben ultisini beğenmedim. Yani bir de hmm, ilk seviye oldu. Yani ilk seviyede atışları bayağı az vuruyor. Yani o kadar fazla beğendim demeyeyim ama bir Surge değil. Gale'la kapışır gibi. Ama Gale kazanır bence ya. Benim için da Gale daha iyi gelir gibi düşünüyorum. Neyse. Hadi bakalım başlayalım. Hop, biz büyük boss olamadık. Abi bak biz de Brock alacaktık. Bizim adam almış. Gerek kalmadı Brock almaya. Hadi bakalım.
Abi aslında bu map'te Jesse efsane gidiyor da. Bull da alınır ama ya. Burada güzel çalılarda pusulur. Şu anlık bizim Leon'un yaptığı gibi büyük ihtimal Leon A F K diyecekken değilmiş. Arkadaşlar bu şeyde Leon'unuzun klonu varsa yani bayağı bir canı full artı full sizin boss'unuzun kadar, sizin boss olurken boss'unuzun kadar canı oluyor. Bayağı bir o klon işi bu modda bayağı işe yarıyor. Bu arada biraz yani biraz saldırmamız lazım. Şöyle, daha atmayayım tareti. Şöyle bir atayım önüne. Tamam, sıkıntı yok abi. yüzde kırk beşe indirdik. Bir dakikada. Ah, işte bu Jessie'nin abi büyük bossken hem ultisi işe yarıyor hem de şu mermileri sektirmesi işe yarıyor. Abi güzel güzel güzel. Kendi base'imize kadar geldi. Kendi base'inize kadar geldiyse arkadaşlar direkt ben vurun, acımayın. Ee, hadi bakalım. Bu arada ilk Brawl Stars videom ya. Şu ana kadar hep P U B G çektim. Safa da kendi çekmişti. Beraber Brawl Stars çekmedik Safa'nın kanalında. Hadi be. Bir aralar Safa'la biz çok oynuyorduk Brawl Stars'ı. Ama bir aralar sildik. Sonra işte Safa tekrar yükleyince ben de tekrar yükledim. Bu arada biraz internet kastım. Abi internet yapma. Arkadaşlar bir dakika, şu maç bitsin, ben internetimi değiştireceğim. Aha, kazandık la. <laughs> İnterneti son zamanlarda kötü bile çekse de şimdi kazandık. İşte bu, bir maç kazan yüz jetonumuzu da aldık. Brawl Pass'te bir gün sonra bitiyor. Yarın bitiyor bakın. Çok kasmadığım için arkadaşlar en fazla yirmi bire kadar geldim. yirmi, yirmi ikiye gelmeyi planlıyorum. Bir gün on sekiz saat kaldı. Hemen ben şurada arkadaşlar hemen internetimi değiştiriyorum. Kendi internetime geçeyim. Bu arada arkadaşlar size biraz hesabımı göstereyim. Çok yıldız gücü olan karakterim yok. Max karakterim iki tane var. Şöyle kendi internetime geçeyim abi. Şöyle tekrar giriş yapmayı denem. Kendi internetimize de geçtik mi? Hemen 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 hemen. Tamam, güzel. Haydi bakalım bir maç daha oynayalım. Şu anlık beş dakika. beş dakika kırk saniye videomuz olmuş. Güzel. Bir on dakikaya tamamlayabiliriz. İki tane Boss savaşı oynamışız. Şimdi adını unuttum. İsmini söyle bana, ismini. Oğlum Rosa sen manyak mısın la? Adam kendini gösterdi çalıları şey iskeletleri kırayım derken. Bu arada Rosa çok sakin be kardeşim. Ne yapan ne yapan Rosa ne yapan? Bir anda kendimi Barışçı abim gibi hissettim. Rosa ne yapan? Hadi bakalım. Abi Rosa bayağı sıkıntı çıkaracak. Abi Bali nedir ya? Bali mi alınır ya? Gerçekten bu map'te Bali mi alınır? Ne yapan? Bali ne yapan? Hadi devam. Arkadaşlar daha çok Brawl Stars videosu gelsin mi yoksa P U B G ağırlıklı P U B G mi gidelim? Yani benim kafamda büyük ihtimal ağırlıkla P U B G gidelim diye düşünüyorum. Yani böyle haftada üç kez Brawl Stars gelir. dört kez de P U B G gelir. Normal gameplay olsun. Ondan sonra T D M olsun. Ama Brawl Stars haftada iki de çekebilirim. Yani arkadaşlar bilmiyorum ya, düşüneceğim. Yani daha düşüneceğim. Bir kesin karara varmadım. Daha düşüneceğim. Abi bitti bitti. Güzel. İşte bu. yirmi üç saniye kala kazandık. Savaş jet-, jetonumuz bitmiş. Tamam. Şimdi videomuz kaç dakika olmuş? yedi dakika kırk saniye. Bir de bir hesaplaşma gider gibi. Bir hesaplaşmamız var. Bu sefer taş taş taşkını map'inde bir brawl'umuzla oynayalım. Teypli Brock. Hadi bakalım. Bugünün videosunu da yetiştirdik. beşi yirmi dört geçe. Ay saat şu anda beşi yirmi dört geçiyor. Büyük ihtimal altı, beşi kırk geçe ya da altıda bu video yayında olur. Ben hiç abi Leon sekiz bit sana bulaşma lan. Şu yükümü aldım mı tamam. Bir yük olsun. Leon abi şunu ye kafana diyecekken yok. Arkadaşlar Safa'la bu arada video gelecek, yani Safa gitti diye üzülmeyin, yani Safa'la video çekeceğiz.
Oh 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 oh. Şöyle aksesuarını kullanıp kaçayım yoksa vallahi yem oluyorduk. O arada güzel kaçtık. Daryl neredesin abi? Şurada mısın? Değil. Yok. Tamam. Bunlar kaçmış buradan. Leon'la bunlar birbirini yesin abi. Ben de şuradan Leon'u sıkıştırayım. Alalım şu Leon'u derken. Tamam, E M Z Darryl'i aldım. Abi sıkıştıralım derken ultisi var, ultisi var, ultisi var. E M Z sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. yedi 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 yedi. E M Z yedi benden. Bu arada E M Z ile ortaklık derken bilirim git. Tamam, ben öldürürüm. Şunu yemedi. Şunu hadi be. Şöyle bir. Şöyle hadi be. iki olmadı. Şöyle iki. Kaçma ama kaçma ya. sekiz bit E M Z bir de ben kaldım. Ah ah yapma yapma yapma. Ah, El Primo olarak.